T V Net ekranlarında Komplo Teorisi programıyla sizlerle birlikteyiz. Bu akşam yakın tarihimizin en önemli suikastlerinden bir tanesi olan Necip Hablemitoğlu suikastini inceleyeceğiz. Hablemitoğlu suikasti bundan yaklaşık on bir sene önce iki bin iki yılının Aralık ayında meydana geldi. Türkiye'nin hala çözülemeyen en karanlık cinayetlerinden bir tanesi olarak tarihteki yerini aldı. Hablemitoğlu Türkiye'de birçok önemli konuya el atmıştı. Bunlardan bir tanesi Alman vakıfları ve Bergama dosyasıydı. Bu konuda çok yoğun çalışmaları vardı. Kitaplar yazmış, bazı olayları gidip yerinde görmüştü. Aynı şekilde Necip Hablemitoğlu Gülen cemaati ile alakalı olarak da birçok çalışma yapmıştı. Ancak bütün bunlar onun öldürülmesi ya da hedef gösterilmesi için yeterli mi? Bu bilinmiyor. Bir başka iddia da Necip Hablemitoğlu'nun Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başına geleceği ve bu yönde çalışmalar yaptığı yönündeydi. Ancak bu iddianın da ne kadar doğru olduğunu hala bilmiyoruz. Elbette bu tür iddiaların tamamına yakını spekülasyon. Bazı gerçekler olduğu gibi duruyor. Türk polisinin ya da devletinin bu suikastı hala aydınlatamamış olması ve önemlisi bu suikastin Ankara gibi devletin göbeğinde işlenmesi de bir başka soru işareti. Devletin merkezinin yer aldığı bir yerde bu suikastin aydınlatılamaması, hatta tetiği çekenin bile bulunamaması birçok soru işaretini de meydana getiriyor. Tarihimize baktığımız zaman bu tür suikastlerde aslında devlet içindeki bir grubun varlığını da hep görüyoruz. Yani bu tür cinayetler çözülemediğinde ya da failleri ortaya çıkarılamadığında demek ki ortak bir devlet aklı gibi bir şey de hemen akla geliyor. Bu demek değil ki devletin tamamına yakını bu suikastlerde yer aldı. Ancak devlet içindeki bir grup ya da çete bu suikastlerin tamamına yakınını organize etti. İşte Hablemitoğlu suikasti de böyle bir vakaydı. Çözülemedi, her şey olduğu gibi kaldı. Peki ama kimler ya da niçin Necip Hablemitoğlu'nu hedef seçmişlerdi? Hablemitoğlu'nun hiç bilmediğimiz bambaşka sırları var mıydı? İşte bu gece komplo teorisinde bütün bu sorulara cevap arayacağız. Komplo teorisi başlıyor.
Necip Hablemitoğlu, Orta Avrupa ve Balkanlarda Türk eserleri, Türk azınlıkları ve Türk şehitlikleri konularında alan çalışmaları yürütmüş ve bu konularda çeşitli projelerde aktif rol almıştır.
Çalışma alanına ilişkin çok sayıda kitap ve makalesi bulunan Hablemitoğlu, öldürüldüğü on sekiz Aralık iki bin iki tarihine kadar Ankara Üniversitesi'nde doktor öğretim görevlisi olarak yirmi yıl boyunca Atatürk İlkeleri ve Devrim Tarihi derslerini verdi. Türkiye'de ve yurt dışında faaliyet gösteren bölücü terör örgütleri ve Alman vakıflarıyla Avrupa Birliği uyum yasaları içinde yer alan Vakıflar Yasası konularında çeşitli araştırmaları bulunan Hablemitoğlu, çalışma alanına ilişkin Türkiye'de ve yabancı ülkelerde bilgi şöleni, panel gibi toplantılarda sayısız konferanslar verdi. Çeşitli televizyon ve radyo programlarına katıldı.
Türkiye'de yabancı ülkelerin e, küreselleşmeci diye nitelendirilen Batı ile işbirliğine açık, e, işbirliği yaptıkları, bunun karşılığında da bedel ödedikleri, profesyonel anlamda e, ekonomik ilişki içinde oldukları bir takım kuruluşlar var. E, bunların e, Türk e, vakıflar mevzuatına göre hiçbir şekilde e, yurt dışıyla bağlantı kuramamaları gerekiyor. E, özellikle parasal ilişki içine girmemeleri gerekiyor. E, bunun bir prosedürü var, hem de uzun bir prosedürü var. on dört kuruluş, vakıf ve dernek olmak üzere ortak bir e, bildiri e, hazırladılar ve imzaladılar. Kamuoyuna da bunu açıkladılar. Oysa bunlar Kıbrıs'ın feda edilmesi dahil olmak üzere Türkiye'nin temel çıkarları doğrultusunda Türkiye'nin e, güvenlik konseptine aykırı demeçler yapıyorlar ve bu anlamda provokasyonlar geliştiriyorlar. E, ve amaç dışı, yetkilerini aşarak e, bir takım organizasyonlara imza atıyorlar.
Avrupa Parlamentosu'nun A dört dört yüz otuz iki Taksim doksan sekiz sayılı kararından sonra Avrupa Birliği ülkelerinin neden Bergama'daki altın üretimiyle ilgilendiklerini araştırdı. Uzun araştırmalar sonucunda bu kararın arkasındaki ülkenin kimliğini ortaya çıkardı. Yani Almanya'yı. Sonra Bergama'da, Havran'da, Sivrihisar'da, Uşak ve daha pek çok altın yatağına sahip yerleşim merkezinde Alman vakıfları ve örgütleriyle karşılaştı. Türkiye'de etnik, dinsel, mezhepsel ajitasyonu gerçekleştiren, toplumsal, siyasal, ekonomik ve hatta genetik alanlarda hazırlattığı projelerle her türlü casusluk faaliyetini sürdüren, yerel basında, yerel yönetimlerde, üniversitelerde, sendikalarda, kamu kurum ve kuruluşlarında, kısaca stratejik öneme sahip birimlerde etki ajanı ve Alman sempatizanı yetiştiren şeriatçı yapılanmalardan çevreci örgütlere, bölücü yapılanmalardan terör örgütlerine, legal derneklerden siyasi partilere kadar uzanan çizgide Türkiye'ye ve tüm değerlerine karşı olan bu ülkeyi alttan oyan bir avuç Alman istihbaratçısı Türkiye'de vakıf temsilcisi statüsünde görev yapmakta ve Türkiye'deki sivil toplum örgütleri olgusunu çok iyi kullanmakta. İşte Hablemitoğlu bu yapıları araştırmış ve belli bir noktaya kadar da gelmişti.
Bir kişi suikaste uğradığı zaman gerçek gerekçelerle öne sürülen gerekçeler arasında dağlar kadar fark olabilir. Bu durum Necip Hablemitoğlu için de geçerliydi. Hem dünya tarihinde hem de Türkiye tarihinde birçok suikaste baktığımız zaman öne sürülen gerekçeler hiçbir zaman gerçeklerle örtüşmemişti. Hablemitoğlu, Bergama dosyası ve Alman vakıfları konusunda önemli çalışmalar yapıyordu. Bu durumda onu birileri için tehdit haline getirmiş olabilir. Ancak gerçek gerekçeler de hiçbir zaman ortaya çıkmaz. Bu durum birebir şekilde Hablemitoğlu için de geçerli olabilirdi. Nasıl mı? Hablemitoğlu belki de hiç bilmediğimiz ya da bilemeyeceğimiz çok önemli bilgilere sahipti. Bu bilgiler de birilerini tedirgin etmişti ve o yüzden de hedefti. Acaba öyle miydi? Bu konuda çalışmalar yapan Gürkan Hacır, bakın Hablemitoğlu suikastı ile ilgili neler söylüyor.
Şimdi Necip Hablemitoğlu suikastine e, doğru algılayabilmemiz için yakın tarihe bakmamız lazım. Yakın tarihimizde de buna benzer çeşitli e, suikastler var. Faili meçhul olarak kalmış suikastler var. Fakat e, benim kişisel görüşüm Necip e, Hablemitoğlu'nun suikastine en yakın suikast Uğur Mumcu suikastidir. Çünkü Uğur Mumcu e, belli odakların üzerine gidiyordu e, ve belli ilişkileri yakalamıştı. E, yazılarında e, bunu görüyorduk. Neyi yakalamıştı? E, Barzani ile, bugün çok yakın tanıdığımız Barzani ile, Mesut Barzani ile ve Barzani ailesiyle Mossad'ın ilişkisini deşifre eden bir takım yazılar yazmaya başlamıştı Uğur Mumcu. Yani yazdığı son yazılar ve son yarım kalan çalışması Kürt-İsrail ilişkisine ilişkindi. Kürtlerle İsrail ilişkisi, yani Kürt ayrılıkçı örgütleriyle İsrail ilişkisine ilişkindi. Şimdi Hablemitoğlu suikastine de baktığımız zaman Hablemitoğlu'nun son çalışmasına bir bakmamız gerekiyor. Yani son çalışması neydi de e, Hablemitoğlu acaba hedef oldu diye gözleri çevirdiğimiz zaman karşımıza iki tane sonuç çıkıyor. Bir tanesi e, Hablemitoğlu'nun son çalıştığı kitap.
Son çalıştığı kitap. İkincisi de Hablemitoğlu'nun eğer öldürülmeseydi bir ay içerisinde Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde e, vereceği bir ifade vardı. Bu da Alman vakıflarına yönelik bir e, ifadeydi. Çünkü Hablemitoğlu e, Türkiye'de faaliyet gösteren Alman vakıflarını çalışıyordu. Onların Türkiye üzerindeki bağlantılarını e, deşifre etmeye çalışan bir yapıydı. Peki yarım kalan kitabı neydi ki daha sonradan o kitap Köstebek ismiyle e, piyasaya çıktı ve bizler de okuduk. O da devletin içerisindeki bir yapılanmadan söz ediyordu. Cemaatçi bir yapılanmadan söz ediyordu. Yani Devrimci Karargah davasından tutuklu bulunan Hanifi Avcı'nın yazmış olduğu Haliç'te Yaşayan Simonlar isimli devletin içerisindeki bir cemaat yapılanmasından, bunların e, hiyerarşik e, düzenlerinden bahseden bir kitaptı bu, biliyorsunuz, Haliç'te Yaşayan Simonlar. Köstebek kitabı içerik olarak hemen hemen aynıydı ve bundan çok daha önemlisi iki bin iki yıllarında, yani iki binli yılların başında yazılmış bir kitaptı. Köstebek kitabı. Yani Necip Hablemitoğlu devletin içerisindeki bir yapılanmadan söz ediyordu. Ve bu yapılanmanın ee, yarım kalan çalışmasından söz ediyorum. Bu yapılanmanın devletin tüm kurumlarını giderek, başta yargı ve emniyet olmak üzere devletin tüm kurumlarını giderek ele geçireceğinden endişe ediyordu ki bakın dikkat ederim, dikkat çekelim. O zaman bugünkü gibi bir cemaat yapılanmasından söz etmek pek mümkün değil. Daha ilk nüveleri çıkmış. Yani iki binli yılların başında Fethullah Gülen Hoca Amerika'ya yeni gitmiş. Daha hakkındaki tahkikat devam ediyor. İşte yirmi sekiz Şubat'ın devamında hakkında açılan soruşturmalar, e, müebbet hapis, idam istemiyle ilgili yargılamalar devam ediyor. Yani Türkiye bugünkü Türkiye değil. Buna rağmen Necip Hablemitoğlu böyle bir yapılanmanın olduğunu ve bu yapılanmanın giderek devlete nüfuz edeceğini ve devlet içerisinde bir bir paralel devlet demeyelim hani bugünün tabiriyle ama bir yeni yapılanma oluşturacağını söylüyordu. Yarım kalmış kitabı, daha sonradan çıkmış olan kitabı ki bugün bütün izleyicilerimize bunu tavsiye edelim. Köstebek kitabı okunması gereken bir kitaptır. Bunu anlatır. Şimdi dolayısıyla e, Necip Hablemitoğlu iki şeyin üzerine gidiyordu. Yani son yarım kalan çalışmaları iki konuydu. Fakat e, bu iki çalışmasını da tamamlayamadı. Yani birinci çalışması kitap olarak tamamlayamadı. İkincisinde de Alman vakıfları ile ilgili çalışmasını tamamlayamadı ve Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne ifade veremeden on sekiz Aralık, hafızam beni yanıltmıyorsa on sekiz Aralık iki bin ikide öldürüldü. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara geldikten sonraki ilk ve büyük e, faili meçhul Necip Hablemitoğlu olarak tarihimize geçti.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Almanya'da yaşayan yaklaşık üç milyona yakın vatandaşı var. Türkiye aynı zamanda dış ticaret ve başka konularda Almanya ile çok yakın ilişkileri var. Elbette Almanya'nın da hem bu coğrafyada hem de Orta Doğu'da çok önemli çalışmaları var ve ticaret hacmi sayesinde de Almanya buralardan ciddi bir gelir elde ediyor. Aynı şekilde altın dendiği zaman da dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi Almanya'dır. Ve Almanya başka ülkelerin altın çıkarıp satması konusunda kendisine birilerini rakip görürse mutlaka gerekeni yapıyor. Hem vakıf çalışmalarında hem de gizli servisi B N D'de bu çok net bir şekilde görülüyor. Acaba Hablemitoğlu'nda da böyle bir durum var mıydı? Yani Hablemitoğlu Alman vakıfları konusunda yaptığı çalışmalar ve altın konusuna girdiği için acaba birilerini rahatsız etmiş olabilir miydi?
Hablemitoğlu'nun ilgi odağında Türkiye'de faaliyette bulunan Alman vakıfları ve Alman gizli servisleri vardı. B N D ve faaliyetlerinde onları destekleyen Türk kökenli destekçileri üzerine yaptığı çalışmaların son incelemeleri olduğunu çalışmalarından biliyoruz. Türkiye'de ciddi anlamda ilk defa zararsız gibi görünen veya başka güçlerin çıkarlarını koruduğu öne sürülen bir iddia Hablemitoğlu'na kadar kimse tarafından kaleme dökülmemiş ve sistematik olarak düzenlenmemişti. Bazı köşe yazarlarında veya bazı küçük marjinal gazetelerde Alman vakıfları anlatılmaya çalışılmış ancak hiçbirinin kronolojik yapısı veya hangi amaçla çalıştığı ortaya konmamıştı. Hablemitoğlu'nun son kaleme aldığı araştırmalarından biri de Alman vakıfları ve Bergama dosyasıydı. Araştırmaları yaparkenki amacı Türk kamuoyunun dikkatini Alman vakıfları üzerine çekmek ve asıl gerçeğin öğrenilmesini sağlamaktı. İnancına göre bu vakıfların faaliyetlerinde Türkiye ve Türk halkının üzerinde büyük bir oyun oynanıyordu. Bu tezini somutlaştırıp ortaya koymak istedi. Özellikle Alman vakıflarının faaliyetlerinin boyutsal olarak çizmeyi aştığının kanaatini taşıyordu. Yazdığı kitap kamuoyunda beklenen ilgiyi gördü, bir okuyucu ve köşe yazarı konuyu takibe aldı. Aydınlar, tarihçiler, çeşitli ilimlerle ilgilenen bilim adamları ve birçok siyasetçi bu konu üzerinde düşüncelerini tazelemek ve işin şeklini, rengini öğrenmek için daha fazla dikkat kesilmişti.
Hablemitoğlu'nun kitabı çıktıktan kısa bir süre sonra hunharca katledilmiş olması gerçekten büyük oyunlar döndüğünü ispatlamış oldu. Dünyanın sayılı altın rezervlerine sahip bir ülkenin üzerine oyun oynanmayacaktı da kimin üzerine oynanacaktı? Hablemitoğlu, Alman devletinin siyasi ve ekonomik çıkarlarının Türkiye ile bağdaşmadığını, güçlü olduğu tüm konularda Türkiye ile çatıştığını her defasında vurguluyordu. Hablemitoğlu cinayetinden sonra güvenlik güçleri Türk medyasında her ne kadar bu konu üzerine eleştirilseler de bu cinayetin faillerinin Almanya bağlantılı olabileceği konusunda herhangi bir yorum yayınlanmamıştır.
Bir suikast işlendiği zaman gerekçelerini bulmak ve faillerini ortaya çıkarmak için bazen suikaste uğrayan kişinin en yakınlarındakilerine bakmakta fayda var. Bir arkadaş ya da bir eş bizi bilmediğimiz bambaşka yerlere götürebilir. Hatta küçük bir ipucu cinayetin aydınlatılmasını bile sağlayabilir. Necip Hablemitoğlu'nda da böyle bir durum söz konusuydu. Muhtemelen Şengül Hablemitoğlu eşine gelen tehditleri birebir biliyordu. Ne gibi sıkıntılar yaşadığını, kimlerin niçin tehditler savurduğundan da emindi. Peki ama Necip Hablemitoğlu'nun hiç bilmediğimiz sırları var mıydı ya da onları tehdit eden kimlerdi? Şengül Hablemitoğlu bugüne kadar birçok açıklama yaptı. Eşiyle ilgili birçok iddiayı dile getirdi. Peki ama Şengül Hablemitoğlu'na göre eşi niçin hedefti?
Özellikle son iki çalışmasının yayınlanmasıyla birlikte, ilki iki bin bir yılında yayınlanan Alman Vakıfları ve Bergama Dosyası kitabıdır. Çok fazla rahatsız edilmeye başlanmıştır ve tehdit almaya başlanmıştır ailemiz için. Hemen sonrasında iki bin iki yılında tamamladığı ve yayınlanmasından önce öldürüldüğü kitabı Köstebek vardır. Ve aslında o konuda hep şu söylenir, tamamlayamadığı denir. Ben sizin aracılığınızla buradan yine bir açıklama getirmek isterim. O kitap tamamlanmıştır. beş Ağustos iki bin iki tarihinde tamamlanmış ve o tarihte e, Necip Hablemitoğlu mail adresi üzerinden de pek çok yere Word dosyası, üstelik P D F de değil, dağıtılmış bir kitaptır yayınlanmadan önce. Hep şu söylenmiştir, yarım kalan, tamamlayamadığı diye. Hayır, öyle bir şey yoktur o kitap için. Kitap bugün piyasada bulunabiliyorsa eğer e, bitmiş haliyle bulunmaktadır. Şimdi bu iki çalışma çok önemli.
E, şöyle bir durum da var o tarihlerde. Necip Hablemitoğlu on sekiz Aralık iki bin ikide öldürülmüştür. Ancak Alman vakıfları ile ilgili dönemin Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından açılmış bir dava ve davanın bir duruşması olacaktır yakın tarihte. Yani yirmi altı Aralık iki bin iki tarihi, ben öyle hatırlıyorum yanılmıyorsam. Dolayısıyla davadan hemen on gün kadar önce Necip Hablemitoğlu katledilmiştir. Ya da bakacak olursanız Köstebek çok ses getirmiştir yayınlandıktan sonra. Ama yine dönemin Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından Köstebek ve daha önce yazdığı makaleler çerçevesinde Necip Hablemitoğlu'nun yine açılmış bir cemaatle ilişkili dava vardır ve Necip Hablemitoğlu orada bir müdahil olarak dinlenecektir davada. Şimdi bu ikisi tabii herkesin çok fazla dile getirdiği, bizim de çok fazla e, bildiğimiz bir şey. Bunun dışında ne olabilir? Çok şey olabilir tabii ki. E, ne kadarını nasıl söyleyebilirim onu da bilmiyorum ben açıkçası. Bunlardan başka nasıl yorum yapabilirim? E, kimliği buna neden olmuş olabilir. Son derece Atatürkçü, e, milliyetçi bir kimliği var. E, bu da neden olmuş olabilir. Cesur bir karakteri var. E, bildiğini, yazabildiklerini söyleyebilen bir insandır. Bunların da etkisi olmuştur diye düşünüyorum. Gazeteci kimliği var. Öğretim elemanı, öğrencilerle bir araya gelme kimliği var. Bir e, üniversite e, hocalığı kimliği var. Pek çok şey etkili olmuştur diye düşünüyorum.
bir Aralık günü Ankara'da soğuk bir havada Necip Hablemitoğlu evinin önünde öldürüldü. Ankara gibi bütün devlet erkanının olduğu bir yerde böyle bir suikastın işlenmesi başlı başına bir facia. Faillerin bulunamaması çok ayrı bir facia. Bu demektir ki Necip Hablemitoğlu hem içeriden ya da dışarıdan birilerini ciddi bir şekilde tehdit etmişti. Ve bu tehdit de Hablemitoğlu'nu ölüme götürmüştü. Bunların dışında Necip Hablemitoğlu belki de devlet içindeki bir takım savaşların da kurbanı olmuş olabilirdi. Yakın tarihte görülen darbe davalarıyla beraber devletin kozmik odalarına da girildi. Bu odalardan çok önemli sırlar çıktı. Belki Necip Hablemitoğlu suikastinin bütün bilgileri de kozmik odada duruyordur. Mutlaka bir savcı ya da hakimin bu bilgileri ortaya çıkarmasıyla gerçekler de gün yüzüne çıkabilir. Bütün bunların sonucunda da Hablemitoğlu'nun niçin öldürülmüş olduğunun bütün gerekçeleri devlet tarafından kamuoyuna sunulur.
Necip Hablemitoğlu on sekiz Aralık iki bin iki tarihinde evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucunda hayata gözlerini kapadı. Köstebek isimli kitabı ölümünden sonra basılmıştır. Cinayet sonrasında Hablemitoğlu'nun elektronik postasına ve telefonuna gelen tehdit telefonları emniyet mensuplarınca incelenmek üzere alınmıştır. Ailesinin İçişleri Bakanlığı aleyhine Ankara beşinci İdare Mahkemesi'nde açtığı dava neticesinde İçişleri Bakanlığı kırk bin lira manevi tazminat ödemeye mahkum edildi. İçişleri Bakanlığı savunmasında Hablemitoğlu cinayetinin adi bir cinayet vakası olarak değerlendirdiğini bildirmişti. Ayrıca cinayetin üzerinden yedi sene geçmesine rağmen İçişleri Bakanlığı hala hazırlık soruşturmasının sürmekte olduğunu bildirmektedir. Ölümü üzerine birçok iddia ortaya atılmıştır. Bir teoriye göre Bergama ve Alman vakıfları üzerine araştırmaları nedeniyle Alman G S G dokuz timleri tarafından öldürülmüştür. Bir diğer teoriye göre ise Hablemitoğlu laiklik konusundaki hassasiyeti nedeniyle öldürülmüştür. Bir başka iddia ise Hablemitoğlu Ergenekon örgütü tarafından öldürülmüştür. Suç İslami kesime yıkılarak hem kendilerini kamufle etmişler hem de laik kesimi kışkırtmışlardır. Ölmeden önceki son araştırması Alman vakıflarının Türkiye'deki faaliyetleri üzerineydi. Hablemitoğlu üzerinde çalıştığı Alman vakıfları dosyasında ulaştığı yeni ve çok önemli bilgileri sekiz gün sonra yirmi altı Aralık iki bin ikide Ankara Bir Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde görülmeye başlanacak on beş sanıklı Alman vakıfları davasında açıklayacaktı. Araştırmalarıyla Alman vakıflarının Türkiye'de yasal olmayan çalışmalar yaptığı, etnik ve mezhepsel ayrılıkları körüklediği ve altın madeni karşıtlarını örgütlediği yönünde çok önemli bilgilere ulaştığı ileri sürülen Ankara Üniversitesi öğretim görevlisi Necip Hablemitoğlu bu iddiaların ele alınacağı davaya bir hafta kala evinin önünde uğradığı silahlı saldırıyla öldürüldü. Hablemitoğlu'nun ölümünde Ergenekon örgütünün parmağı olduğunu iddia edenler, Ergenekon davası firari sanığı Bedrettin Dalan'a Alman devleti tarafından sahte pasaport verildiğinin ortaya çıkmasını ve Ergenekon sanıklarına Alman vakıflarından para yardımı yapıldığının belgelenmesi gibi ayrıntıları da hatırlatıyor ve örgütün Almanya bağlantılarının çok güçlü olduğunu savunuyorlar.
Türkiye dışındaki Türk topluluklarının yakın tarihiyle ilgili olarak çalışmalar yapan Hablemitoğlu, Orta Avrupa ve Balkanlarda Türk eserleri, Türk azınlıklar ve Türk şehitlikleri konularında alan çalışmaları yürüttü. Bu çalışmalar çeşitli gazetelerde yazı dizisi olarak yayınlandı. bin dokuz yüz doksan beş doksan altı yılları arasında Birleşmiş Milletler'in U N D P projesinde görev alarak Moldova'da Gagavuz Türklerinin Latin alfabesine geçişiyle ilgili olarak danışmanlık hizmeti verdi. Buradaki görevi sırasında Cumhuriyet döneminin başında bölgede Atatürk tarafından görevlendirilen öğretmenlerin bulunduğunu belirleyerek bu öğretmenlerin bugün yaşayan öğrencilerinin anılarını derledi ve bir kısmını Kemal'in Öğretmenleri başlığıyla yayınladı.
Türkiye'de ne zaman bir iktidar değişikliği olsa o iktidarı hizaya getirmek ya da bir takım mesajlar vermek için mutlaka suikastler işleniyor. Türkiye bin dokuz yüz yetmişli, seksenli ve doksanlı yıllarda birçok faili meçhul olay yaşadı. Çok önemli kişilere suikastler düzenlendi ve bu suikastlerin çoğu da hiçbir zaman aydınlatılamadı. Mesela Gaffar Okan iki bin yılında öldürüldüğünde onun faillerinin hala bulunamamış olması devletin bir ayıbı olarak tarihteki yerini aldı. Aynı şekilde iki bin bir yılında Üzeyir Garih suikastinin gerçek failleri de bir türlü ortaya çıkarılamadı. Her ne kadar suikasti asker kaçağı bir deli işlendi dese de gerçek faillerin bu olmadığını herkes biliyor. AK Parti iki bin iki yılında iktidara geldiğinde artık Türkiye yepyeni bir döneme girmişti. Ancak arka planda plan yapanlar AK Parti'yi de zora sokmak için iki bin iki yılının Aralık ayında belki de bu suikasti tertiplemişlerdi. Daha sonra AK Parti döneminde hiçbir zaman faili meçhuller olmadı. Sadece Hrant Dink cinayeti hariç. Tabii devleti kendi istedikleri gibi dizayn etmek isteyenler bu tür suikastlerle yepyeni şekilde mesajlar veriyorlardı. AK Parti'ye bu işlemedi. Tabii cevaplanması gereken sorular da var. Bu suikastin failleri niçin ortaya çıkarılamadı? Ve AK Parti hükümeti bu failleri niçin bulamadı? Ya da hücre sistemiyle öyle bir yapı vardı ki bu suikasti ortaya çıkmak kolay kolay mümkün değildi. Bunların hiçbirini bilemiyoruz. Daha önce dediğimiz gibi eğer devletin kozmik odasındaki bilgiler ortaya çıkarsa birçok soru işareti de kendiliğinden giderilecektir. Reklamlardan sonra bu suikastin arkasında başka kimlerin olabileceğini, devlet içinde ne gibi yapılanmalar olduğunu detaylı bir şekilde incelemeye devam edeceğiz. Komplo teorisi reklamlardan sonra devam edecek.